Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yakaladığım bu e, tırtılları sizlere göstereceğim. Bakın bu şekilde. Bu bayağı bir büyük. Bakın. Önceden de bir tırtıl videom vardı. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. O tırtılla bu tırtılın boyutu gerçekten e, çok büyüktü. Ve bunun şurasında göz gibi bir şeyler var. E, ben hepsinin türünü buldum. Kelebek türlerini buldum, bakın. Şu an o orasıyla yiyor galiba. Ay yok, bakın. Hissiyatı çok garip. Bildiğin arkadaşlar böyle et gibi bir şey. İnsan elleyince bir garip oluyor. Çok garip bir hissiyatı var. Bakın bunlar da burada. Bunların da renkleri çok güzel. Burada da yavru gibi olanı var. Arkadaşlar şu gördüğünüz zaten bununla e, bu aynı tür. E, bu tırtılın kelebek olarak türü e, kara kırlangıç kuyruk kelebeği. Bu arada rüzgar sesi gelebilir. Mikrofona üfleme sesi gibi bir ses gelebilir. O yüzden kusuruma bakmayın. Çok rüzgar var çünkü. Bakın bu da bayağı hareketlendi. Arkadaşlar bu bunun adı da, bunun Türkçesini bulamadım. Ee, İngilizce adı Tersa Spinix yazıyordu. Çünkü bak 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 biraz sıkıntılı oluyor. Tam e, sonuca ulaşamadım. Ama İngilizce adı Tersa Spinix. Türkçesini bulamadım ama. Çok garip bir şey ya bu. Şurada da aynı iğne gibi bir şeyi var. Gerçekten çok güzel bir tırtıl. Bunun, bunların da renkleri çok güzel. Bakın bacaklarını görebilirsiniz.
Küçük olan da burada. Küçük olan da şöyle netleştirerek göstereyim. Bu arada ben bunları farklı yerlerde buldum. Aynı yerlerde bulmadım. E, bunu çalıların içine giderken e, bir tane otun üstünde duruyordu. Onu oradan buldum. Bunu da futbol oynarken tam direğin orada buldum. Basketbol sahasında. Yani bunun orada ne işi vardı artık bilmiyorum. Bir anda çıktı, hiç görmedim. Bildiğin gözleri var ya bunun. Şöyle sevelim. Oo, buna yapışmış galiba bu. Evet bakın. Bak bak. Şöyle çok ters durmasın. Tamam. Hepsi şu an bir şeyin üzerine çıktı, bekliyor. Arkadan da civciv böceği sesleri geliyor. Çok güzel gerçekten. Tabii yaz ayları olduğu için e, çoğunlukla ötüyorlar. Bu bayağı uzun bir video oldu. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize bay bay.